Pardon, bir bakar mısınız?
Buyur.
Ben bir arkadaşımın evini arıyorum da. Bahar. Tanıyor musunuz?
Bahar, ha, Sevgi ablanın kızı. Onların evi bir alt sokakta.
Teşekkürler.
Anneciğim gidiyoruz biz.
Tamam kızım, güle güle.
Merak etmeyin, vakitlice bırakırım Bahar'ı.
Tamam oğlum. Güle güle.
Bahar, sen şimdi kesin bıraktın mı yayın evini?
Kemal, kapatmıştık o konuyu.
Söylediklerini yediremiyorum Bahar. Nasıl senin adını ağızlarına alırlar?
Ne işin var senin bu kenar mahalle dilberiyle Kemal ya?
Peki sen?
Peki ben ne?
Benden hoşlandığını nasıl anladın?
Bilmem. O gün göle gitmiştik ya. O zaman sanırım. Ne güzel gözleri var dedim. Çünkü çok güzel bakıyordun. Kemal, daha başka bir şey sorma. Ya utanıyorum ben.
Ne yapıyorsun Kemal ya? Ne yapıyorsun?
Birdenbire günler önce hiç tanımadığın birine kapılıyorsun. Onsuz düşünemiyorsun hayatını artık.
Bana ilk defa böyle bir şey oluyor.
Peki ben başka biri olsaydım?
Nasıl başka biri?
Ne bileyim. Mesela bir suçlu ya da dolandırıcı. Yine aynı şeyi düşünür müydün? Beni beğenir miydin?
Beğenirdim galiba.
Peki minibüste çalışmasaydım? Yani zengin bir züppe olsaydım mesela. O zaman sever miydin beni?
Kemal, sen kim olursan ol, ben seni severdim zaten.
Peki dolmuş şoförü değilim desem?
Kemal, ya örnekleri arttırmana gerek yok. Sen kim olursan ol, severim ben seni. Dürüst olduğunu biliyorum ya. O bana yeter.
Niye öyle uzağa oturdun?
Geleyim o zaman.
Şimdi oldu.